Burası abla.
Tamam abi dur. Fatmagül! Ne işin var burada?
Beni mi takip ettin?
Ne işin var dedim.
Niye geldin peşimden?
Çünkü bana yalan söylediğini anladım. Ne oluyor Fatmagül? Ne işin var burada?
Bir şey olduğu yok.
Ne oluyor anlat.
Bırak.
Konuş. Niye geldin buraya? Fatmagül ne oluyor?
Onu şikayet etmeye geldim. O sessiz telefondan çok korkuttu beni, huzursuz oldum.
Başka bir şey var.
Ay söyledim, telefonlar yüzünden.
Benim bilmediğim ne oldu Fatmagül?
Hiçbir şey.
Bana yalan söyleme. Akşam abini aramadığını, sabah onunla konuşmadığını biliyorum. O herifi aradın değil mi? Mustafa'yla konuştun. Arama dedin, o da seni tehdit etti. Bütün bunlardan sonra o herifi niye arıyorsun, niye konuşuyorsun Fatmagül?
Hayır aramadım. Ben Kadir Bey'i aradım. Çok korkuyorum Kadir Bey. Kerim haklı galiba. Bu her şeyi yapar. Onun dükkanda olmadığını biliyor. Bizi izliyor demek ki. Ne zaman ne yaptığımızı görüyor.
Ama Kerim'e söylemen lazım Fatmagül.
Yok söyleyemem.
Söylersem Kerim hemen gider, olacaklar olur. Mustafa da bunu istiyor zaten. Beni sürekli tahrik ediyor git kocana söyle diye. Kerim'e bir şey yapacak kesin. Ona söyleyene kadar da beni rahatsız etmekten vazgeçmeyecek. Böyle telefonlar edecek, kapıdan kağıtlar atacak.
Bak o not çok önemli. Sen şimdi hemen savcılığa git şikayet et. Tamam mı? Bu geldiğinin de kanıtı. Eğer dilekçe verirsen telefonları da takibe alınır. Bir daha ararsa da çıkar ortaya.
Tamam, gideyim savcılığa.
Tamam, sen bugün dilekçeni ver, ben gelince olaya müdahale ederim, tamam mı?
Ama Meryem ablaya söylemeyin sakın. Şimdi o da heyecanlanır, Kerim'i arar falan öğrenmesin.
Tamam, merak etme, söylemem.
Kadir Bey'i arayıp sessiz telefonlardan çok rahatsız olduğumu söyledim. Ne yapayım dedim. O da git şikayet et dedi. Bir süre sonra kim olduğu ortaya çıkar dedi.
Bana niye söylemiyorsun? Niye gizliyorsun benden?
Çünkü sen her şeyi büyütüyorsun. Ben sessiz sedasız halledecektim.
Tövbe tövbe. İyi tamam, hadi girelim şikayetçi olalım o zaman.
Sen de mi geleceksin?
Tabii, ne oldu?
Hiç.
İyi hadi.
Beni takip ettiğine inanamıyorum.
Günaydın. Ne haber?
Haberler sizde. Herkes çok tedirgin. İşsiz kalacaklarından korkuyorlar. Tazminatlarının derdine düştüler.
Ha, evet, çok sıkıştık. Zor durumdayız, haciz kapıda. Şirkete haciz gelebilir, mallara el konabilir. Senin arabanda dahil olmak üzere bazı mallar elden gidebilir. Biliyorsun şirkete kayıtlı o da. E şu anda sana devretmemizde bazı malları kaçırıyoruz demek olur.
Ben yaya kalmam Münir Bey. O zaman bana bir araba borcunuz var.
Sen bizden alacağını aldın Mustafa. Ama biliyorum ki daha fazlasına göz dikiyorsun. Bu sana pahalıya patlar.
Türkçe konuş.
Meltem. Çok yanlış adımlar bunlar.
Hala neden bahsettiğini anlamıyorum.
Selim Meltem'le aranızda olan biteni biliyor.
Ne?
<laughs> Gülme gülme.
Siz kafayı yemişsiniz.
Selim'e böyle bir şeyin olmayacağını ikna etmek için çok çaba harcadım. Ama Reşat Yaşaran duyarsa bütün hesaplar değişir.
Bana çelme takmak için yeni dolaplar düşünüyorsun belli ama başaramayacaksınız. Dava bitene kadar hala bana borçlusunuz.
İşte bunun için seni kurtarmaya çalışıyorum hala aptal. Reşat Yaşaran duyarsa gözü hiçbir şey görmez. Ayağını denk al. Sana bu kadar söylüyorum.
Teşekkür ederim. Daha dikkatli olurum.
Depoda sayım var bugün. Öğleden sonra da toplantı. Bir yerlere ayrılma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.